Merhabalar, hepinize hoş geldiniz. Hepinize hoş geldiniz. Bir sıfırdan ara seriye kaldığı yerden devam. Ee, videoda açık konuşacağım. Son canlı yayına, canlı yayına bütün arkadaşlar merhaba, hoş geldin tatlım. iki saat on altı yüz kırk T M suyu çekmiş. Ya buradan bahsedeceğiz. Buraya kadar gideceğiz. Arkadaşlar, geçece basımın nerede hemen kalma. İva kullanıyorum. Yağmurlu bir gün saat dört akşama kalmayız inşallah. İyi oyun videoda çok çok konuşacağız. Hadi bir saniye. Savaştı. Yes. Toprak anahtarı ödülüyor. Çatı on altı ton. Çalışacağız. Yola çıkana kadar bu videoda seviyorum. Buradan da bahsedeceğiz. Çok uzun zaman S S sıfır iyi gelmiyor. Bu arada havalar çok sıcak, video çekmesi normalde ben gündüzleri video çekiyordum. Akşamları işim olurdu. Ya canlı yayın ya canlı yayında arada bir yapmam lazım.
Biraz yani ağırlık. Çam açılıyor bu sırada. Burada dağıtacağız. Çatını anlatacağım. Biraz ağır yaptı. Vararısın ne olsa olsun. Hem arabanın ünlesi puanı bu akşam video çekmeyecektim. Canlı yayın açmayacaktım. Ama onunla on kırkta açalım. Ateş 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 ateşi onu söyleyeyim. Bir yer ben niye S S çekmiyorum? Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar biliyorsam bir nokta kaç? otuz sekiz çıktı. Onun videosu vardı. Nasıl ben indirdim, kurdum. Hepsi sıfırlandı. Evet. Sıfırlandığı için Lan için yapacak bir şey kalmadı. Yapamıyor. Lan. Yağmur yağıyor, tete kaldı. İşte. Şimdi sıkıntı günleriz. Dua edin. Ben iki haftadır bugün hiç açmayacaktım canlı yayını. Gerçekten pazartesi hep yoğun oluyorum. Açmıyordum. Ama hem benim işlerim de var. Bir yere çıkmıyorum pazartesi. Herhalde salı açmam bile. Hadi herhalde. Salı günü yok. Herhalde tahmin ediyorum. Besin çok az kaldı. Bitecek bitecek. O kadar kaldı. Yavaş. Tabii sıkıntı olabilir ben.
Dua ettim vardı. Bana doğru varsa. Ama da hayatta ne olsa hayatta bir sıkıntı çıkıyor. Allah dua edin. Oyunda bir sıkıntı çıktı. Onu yaptım. Bunu indiremedim. Bunu yaptım. Bir indirmeye puanı oluyor. Yani anlayacağım diye. Bu başı canlı yayın ona hesap yaptım. Sen nasıl yapacaksan soracaklar ama ona biraz sonra yapacağım. Son dakika. Nasıl yapacaksın? Nasıl? Ben ne diyorsun? Söylüyorum. Bir tur daha alacağım. İşime devam edeceğim. Tı ama yani tı ama süreç ısıtacağım. Hadi Allah. Ama Sabah dörtte de olmuş. Bu arada herkes söylüyor. Çam açılıyor. Sıkısız. Bu camlar kapalı. Videomuz bu kadar. Bir saat saat oldu. Anti. Videomuz on dört az. Aldım, aldım skarla. Nasıl yapacağım? Hemen yapayım ben. yirmi dört stok tutu. Evet. Bir basmete şeker silahı. Canlı yayında No T V'de oluyor bu arada.
Bir otuz hemen çıkmaz. Zaten şeyi beş beş istemem devam. Şimdi ışık yok. Aa, ışık yoksa. İnşallah iyi olun. Bir basmacı atmalısın. Yarın işim var. Video ayrıca toprağım böyle. Tamir etti. Altı saat var. Ne acaba? Az kalmıştı. Ben de geldik, hiçbir şey anlamadım. Kasa yaptım.
Tat kısa. Artık bu kısa olsun. Bir artı video uzun tutalım. Söz vermem. Hadi söz vereyim. Söz vermek kalkımız yok. Bir artı video uzun olacak, söz veriyorum. Ama nerede kaldı kaldı demiyorum. Nasıl yapacağız? Ben yeni hesap açacağım. Açacağım onun için. Sonra artık ses olsun. Canlı yayını. Herkes biliyor. Basım metrede bir de yarın çekelim atalım. Böyle. Fark etmiyorum arkadaşlar, doksan puan almak için biraz iyi puan alarak var. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz videoda.